Galiba sen konuşma Soner.
Sen konuşma Soner.
Neden? Ülkenin en zeki çocuklarını topladım arkadaş çevresi olarak çocuklara.
Ben sadece
<laughs>
Değil mi kanka? Tam %1, %0.3.
Sen konuşma Soner.
Bu bizim lan.
%0.13'ündeyiz bu arada.
Oğlum düşünsene bak.
Bizi de say.
Dayı şu an DC'nin yarısından fazlası ülkenin %1'ini oluşturuyor.
Sen konuşma Soner.
Aydınlık, gençlik. Aa, adamlar.
Çek oğlum.
Let's go. Aa.
Lan tam aslında seni tekleseler bir daha doğuracağım seni.
Şaka yapıyorum şaka.
Daha doğuracağım.
Bir daha doğuracağım seni.
Double penetration oğlum.
O ses.
O ses.
Birisi kolunu Oo herif çığırdı lan.
Clubhouse, Clubhouse, Clubhouse.
Evet, dön.
Onlar kanal
Abi niye Clubhouse seviyorum ben ya.
<laughs> Clubhouse ben de seviyorum.
Oho. Onlar da kanal bağlayacak.
Aha. Ya.
Yusuf duyuyor musun? Yusuf, Yusuf, Yusuf. Duydun mu bak? Geldin mi?
Duymuyorum.
Ben sesini duydum bu arada. <laughs> Kapak sesi oradan buraya geldi. Kaç durak? 5 durak geldi.
Bir durak.
Bir durak
Karadeniz Mahallesi'ne taş köprü.
2 durak, 3 durak. Ben Elif At'tayım kardeş.
İki durak o zaman.
Durak oldu o zaman da. Saymayı bilmiyor ki adam.
Abi TM'yim, sorgulama.
Keçir banlamayın ya.
Sarp!
Zor! Oh, ulan C'ye basıyordum, D'ye bastım yanlışlıkla ya.
Kayn geldi, Kayn geldi, Sarp. Kayn geldi, Kayn.
Ulan C'ye basarken D'ye bastım.
Berke öldürdün Berke. Berke öldürdün Berke.
Lan Sarp!
Allah'ım bir susun artık sarıp sarıp be.
Bu bizim ekran.
Lan bizi bekmiş bu.
Berke gelsen keser miyiz?
Keseriz oğlum.
Okey.
Adam C4 attı.
Aa! Pardon. <laughs> Anne pardon. <laughs> Patladık anne.
<laughs> Sen daha C4 yani.
Kafamıza bomba attılar.
Gelecek. Agalar ölüyorum.
Oh no bro. I lost the big farm.
Ya belki sus.
Very trouble.
Yok bir de non stop konuşuyor herif. Durmadan konuşuyor. Susmuyor 2 saniye ya.
Now she is low.
Ya sus.
I can't farm bro. What the fuck?
Alacağım şimdi bütün farmlarını, göreceksin ya.
I should.
Bro, stop, you should, you should, I should, I will.
Trap here. See, see, see.
He, see kanka. I gördüm, neyi gördüm?
Si por favor.
Sana yemin ediyorum en son İtalyan pornosu izlediğimde böyle konuşuyorlardı ya, yemin ediyorum bak sana.
Si, claro.
She can't run bro.
Gülmekten oynayamıyorum. Adamın yaptığı yoruma bak.
Bro she's farming ya.
Adam kural.
Patlamadı mı lan o?
Bende de patladı gözüktü bu arada.
Bende de patladı.
Bende de patladı bu arada.
Barış. Açıklar. Patladın oğlum sen daha demin.
Patlamam. Ultra vereceğim.
Sen ne yaptın?
Ben patlamam.
Olur olur. Wildcats'le atarız kanka. Hiç sıkıntı yok. Daha önce attık zaten.
Beyler bir tane kız takım var. Kız takımla oynayalım mı?
Ne?
Ne?
Kız takım var bir tane.
Olur.
Olur. Game Changers.
Ağzınıza vururlar bu arada.
Game Changers.
Amınıza koyduk ya.
Abi oynayamam ki ya. <laughs> Beyler amınıza koymaya geliyoruz ya. Engelliler ya.
Bu arada Twitch backdoor atacak ha. Şuraya herkes pink ward alsın.
Bence şu anda oynayalım.
Herkes pink ward alsın. Şöyle pink ward atıyoruz. Bak çok teknik 5 pink ward bırakacağız. Gel base'e, base'e gel, base'e gel.
Abi bir şey diyeceğim, alamıyorum.
Benim yerim yok.
Satıyorum. Akaramir'i satıyorum.
Neyse ben de onu satayım.
Bak ortaya koyuyorum ben şuraya.
Tamam.
Tamam.
Bak, Şöyle olduğunda aynen her yeri görüyor.
şuraları istiyorum. Tamam, süpersiniz.
Bir tane de şu of çok iyi lan.
Adam pingi atmadan koydum.
Aha.
Çok erkeksi bir ölüş gerçekleşti topta.
Ağlama geldi aniden.
Outpost'a gideceğiz. Ya Topol'a git. Topol da şey değil ki.
Burullu
Bana Outpost'a çekiyor. Nereye?
Burullu.
Burullu neresi?
Bilmem, orada da görev vardır işte.
Orada Burullu neresi?
Ha, güzel güzel.
Ha, hayır.
Dur, size bir şey diyeceğim. Aha.
Arıyor olabilirsin.
Ne oluyor lan?
Çok saçma şeyler oluyor.
Başkanım. Vergi yok. Evet.
Oğlum bu mikrofon hepsi almıyor. Şimdi RT Ay'a gidiyor. Elon Musk da el sıkışıyor. Ondan sonra Elon Musk diyor ki başkanım burada kimse yok, vergi alamazsın diyor. Sonra RT diyor ki vergi yok diyor, sonra geri dönüyor. Aragaz'da uzay roketi, uzay roketi diyorum. Uzay gemisinin sesi. Aragaz veriyorlar ya. Uzay gemisi.
Çok
O da uzay gemisinin sesi.
Aa, ıska geçti.
<laughs> Ya abi sen niye öldün? Keşke seni öldürseydim ya.
Alo.
Vortex.
Alo alo.
Dışarı çıkmış abi, yolda maymun vardı.
Yolda maymun var.
Nerede? Nerede gördün?
Telefonum yanımda değildi, çekemedim.
Bir maymunlar gelmiş
vardı.
Oğlum çok garipti, maymun vardı yolda, kaldırımdan kaldırıma zıplıyordu.
Telefona koymuş hoparlörünü mikrofona, öyle izliyor.
Ne oluyor lan bu
Yeter ya.
Yeter yeter.
Beğendim bu arada şarkıyı.
Ben de beğendim.
Uçak mı kalkıyor? Şerefsiz bilerek yapıyor ya.
T'ye bas Allah aşkına, T'ye bas, adam da bilsin.
T'de mi oğlum voice key'iniz niye?
Benim voice T'de.
Tavuklarımı çalmış.
Evet.
Kelim hemen.
Şurada bir yerde.
Ya şey çok Alistar vurdu, Samira gitti. Pasif oto oto şey. Pasif ki oto oto bir koydu, öldüm zaten.
Tavuklarımı çalmayacaktın evlat.
<laughs> Gülüşe bak.
Ya.
Gel vadi açalım.
Goyo ne yapıyor ya? Kafasız Goyo.
Hep sesini.
Girdiler galiba orta.
Lan Goyo sen misin?
Evet abi. Allah Allah. Ne diyorsun lan diyorum, hala anlamadım.
Dal dal.
Koş iki kill alalım. Sana basacağım sonra.
Neyi basacaksın oğlum?
Çok fena basacağım sana.
Ne oluyor? Gel gel burada.
Gel gel.
Bak bak bak. Kocaman da.
Korkak.
Evet abi. Top espri.
Neyse abi ilkokul 3 mü?
<laughs> Maksimum KTC esprisi.
İşte birisi böyle şaklarımı emse.
Ne diyor?
Diye böyle.
Şimdi hepimizin düşündüğünü söylüyorsun. Hepimizin.
Hasan düşünmüyor galiba. O zaman Hasan emcüklesin.
Kanka çok rahatlatıcı olmaz mı böyle kanka böyle alıyor böyle kanka.
Nasıl hepimiz ya?
Bir de kaşındığını düşün kanka oranı böyle emiyor kanka gidiyor. Var ya.
Ağzında böyle bir sağ bir sola çalkalıyor.
Oğlum çok rahatlatıcı olur.
Need to use your drone to
Ne?